Ne oluyor be? Sen kimden izin aldın da öyle paldır küldür dalıyorsun içeri?
Bir iki sorun var.
Bir iki sorun var. Senin, bana. Rolleri karıştırdın galiba. Mahmut! Buyurun komiserim. Oğlum ayakta mı uyuyorsunuz lan? Atın şu herifi dışarı.
Belgeleri gizlediniz ama gizli şahidin kim olduğunu öğrendim.
Tamam Mahmut, çık dışarı. Kapıyı da kapat. Ne diyorsun sen? Çay da söyleyeyim mi?
Yalancı şahidin ismi Vildan Saner. Çocukmuş o zaman. Aynı senede ölmüş. Bir de abisi var, Yılmaz Saner. Hala İstanbul'da bir kahvesi var.
Nereden duydun sen bunları?
Doğru yani. Şahidin ismi Vildan Saner'di.
Öyle bir şey demedim ben.
Demediklerin daha önemli. Kıza istediklerinizi siz mi söylettiniz? Yoksa başkası kandırdı, siz de yediniz mi?
Ne diyorsun lan sen?
Eğer bu işin içinde değilsen, dürüst bir polissen dediklerimi araştırır, Yılmaz Taner'i konuşturursun.
Sen bana işimi mi öğretiyorsun lan? Ne sanıyorsun sen kendini? Bak, ayağını denk al. Bir emrime bakar. Soruşturma hala devam ediyor. Ve sen benim gözümde şüphelisin.
Kitabı aç bak, kimse aklandığı suçtan tekrar yargılanamaz.
Kapanmış dava da asla açılmaz. Ama açıldı. Sen ölene kadar içeriden çıkamazdın ama çıktın. Bir kanıt daha bulunur. Hop, içeridesin. Bu memlekette her şey olur aslanım.
Utanmadan bir de tehdit mi ediyorsun beni? Ne biçim insansın sen?